Evreka, evreka Şinasi. Seni bilim yarışmasında geçecek bir şey buldum.
Neymiş bakalım? Kesin bildiğim bir şeydir.
Neuralink var ya.
Ha, biliyorum biliyorum. Kan damarları içinden kablo geçirip insan beynini bilgisayarlara bağlamışlar. Ve insan beyninden geçen düşüncelerle bilgisayarı kontrol etmiş. İleride felçli hastaların kendini ifade etmesi için kullanacaklarmış. Buydu değil mi?
Hayır Şinasi.
O.
Bundan sonra Neuralink beyine çip yerleştirecekmiş. Ve bunu bir domuzda da denemişler. Domuzun aklından geçen her şey bilgisayarda görünmüş. Yani işe yaramış. Bunun ileride hafıza kaybına çözüm olacağını iddia ediyorlar. Ee, bu durumda ben kazandım.
Ben biliyordum da seni söylesin diye susmuştum karıcığım.
İtiraz istemiyorum Şinasi. Kazandığıma göre bugün yemek işi sende. Hatırlatırım, geçen sefer ben tesisatı onarmıştım.